Arkadaşlar, bugün sizlerle Mr. P'nin içinde kim olduğunu göstereceğim size arkadaşlar. Ama yani içinde kanıtları da var. Arkadaşlar, YouTube'dan şöyle bir video buldum. Görüyorsunuz içinde kim var. Ben bu videoyu izledim. Şöyle büyüteyim.
Ateş, sen benden ne istiyorsun?
İzleyin arkadaşlar. Başa alayım hatta. Bakın.
Senden bir şey istemiyorum.
İzleyin. Şimdi Mr. P yapıyor.
Hangi söylediğinin doğru, hangi söylediğinin yalan olduğunu bilmiyorum. Bilmek falan da istemiyorum.
Bir şey soracağım. Kıskanmış olabilir misin? Ya kızım yemin
Arkadaşlar, izleyin ve görün kim var. Ama işte bunun kanıtları da var. Kanıt göstermiş.
Çekil, çekil, çekil. Evlisin sen, evli. Ticari. Hadi abi, bekleme yapma. Koş, müşteri çağırıyor. Hadi hadi hadi. Hadi. Evli olduğun halde gelmiş bana yürüyorsun.
Arkadaşlar, bu arada kanalın ismi
Kaçar geliyor.
Clay Claim.
Günümüzde hangi kalıp kekinin kalıbı ki zaten?
İzleyin, yapıyor.
Benim adım Ateş Avcı. Kafaya taktığım kızı eninde sonunda elde ederim.
Arkadaşlar, böyle yapıyor.
Which means that he's actually someone else wearing a penguin disguise.
İçinde kim var diyor.
Unless there is another penguin hiding beneath this penguin costume, and there is another penguin costume, another, which would be kind of funny. Mr. P is not the penguin.
Evet arkadaşlar, yapıyor şu an.
Before we can expose Mr. P and find out who he really is, and we will do this in this video, however, we will have to build him first. While we do so, I will talk a little about him as an in-game brawler and examine some of the other theories people have come up with about
Mr. P'nin şu an neresini yapıyor? Ayaklarını yapıyor arkadaşlar.
Let's talk about the creation first. Some guys
Bu ayakkabısı mı? Ne bu? Evet, ayakkabısının ucu.
This is an easy guide to create if you're crafting and clay creation.
Değil mi? Ucu değil mi? Aynen. Şimdi gövdeyi mi yapacaksın?
Easy to create, you just need two wooden
Gövdeyi yapacaksın değil mi şimdi?
The wire the way I did it. You need some blue and Well, but we will get there.
Şimdi gövdeyi yapıyor.
For now, we need some black for the shoes, which are pretty simple to create compared to ninja ones from last week.
Görüyorsunuz rengi bu renk olmadığı için kendi hamurundan kullandım.
For the This is purple, and we will throw in
Evet. Ha, arkasındaki şeyi yapıyor. Hani var ya.
of these colors, You will get a really, really nice bright purple for the clothing.
Mor.
And while we are working on the clothing, I want to mention the very first theory people came up with. The one I've seen the most was that Mr. P is Perry, the platypus from Phineas and Ferb, because of Agent P.
Yapıyor. He.
Well, he obviously isn't, but I thought that was a very funny idea, and it does make sense in a way, considering that he is Mr.
Adamın kanıtları da var. İzlerseniz görürsünüz.
P being released with a secret agent skin as well.
Ajan P.
But let's also have a look at the gameplay side. Maybe this gives also a hint who he really is. In game, he has similar HP levels to Colt, and he has a very, very long range.
Arkadaşlar içinde Genie var diyorlardı. Yalan. Hatta adamın kanıtları da var.
If we look at the bounce of his shot, he has the second longest range in the game of all brawlers.
Yani bu kanıtlar geri çevrilmeyecek kanıtlar. İçindeki Genie değil arkadaşlar.
His projectile deals 980 damage on impact, and after it hits an enemy or it reaches its maximum range, it bounces up in the air and deals another 980 splash damage where it lands.
Şimdi birazdan şeye geçecek.
And now this is why the gameplay may play an important role.
Elleri yapıyor.
While the projectile is exploding, the suitcase is opening up on the ground.
Ele.
You can see that there are green socks flying out of the suitcase.
Ele bak. Vur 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 vur.
Nice reference, a nice Easter egg, the Spike socks. For now, I don't see any connection between Mr.
Aa, Spike. Gördünüz mü arkadaşlar Spike'ın şeyi?
P and Spike, well, any further connection, and this is why I don't make any kind of theory out of that.
Bir de arkadaşlar size bir ayrıntı daha göstereceğim.
But somehow it was funny to mention, and I really love Supercell for all these beautiful Easter eggs they are doing in their games.
Eğer bu videoya arkadaşlar eğer bu videoya 3 direkt vurma challenge'da kaç like attıysanız o kadar like gelirse arkadaşlar
Clash Royale is no exception of this rule. This is how I created the buttons, how to get this beautiful outline.
bir tane daha bu şekilde bir video çekeceğim.
You see that
Bir tane daha
I put around a really thin wrap of orange clay and another wrap of this is the bright purple for the collar there.
bir tane neydi onların ismi? Gizem. Bir tane daha gizem göstereceğim. Arkadaşlar kendi oyuna girip de göstereceğim ama.
And I want to introduce you to another theory which I have read a lot.
Yapsın şunu be.
Mr. P is Jessie, as she also has a bouncing shot and their body proportions are very similar.
Jesse. Jesse ne alaka?
This one kind of makes sense, but it would be very, very boring. This is the suitcase we just created with this beautiful clay color.
Adamda bir sürü gizem var.
I just threw in some brown for the stripes as well. This is the weapon, the main weapon.
Bavulunu yapıyor.
I want to share another theory. Theory number 3. The theory I first thought to be the most likely explanation for who Mr.
Üçüncü gizem.
P really is was that someone's ringing on the door.
Ne dediğini hiçbir şey anlamadım.
Before revealing, we should put this into the oven first. Freshly baked body parts of Mr. P. Many of you said that Mr. P is Gene, dressed up as a penguin. They have a very similar voice.
Bakın işte Cin'in şekliyle aynı. Cin'le aynı şekil. Sesleri bile çok benziyor.
And They both have a pet and both their star powers create a spawner.
Arkadaşlar Cin'e çok benziyor kalıbı falan.
But that would also be kind of boring.
Sesi aynı. Sesleri de.
As you know, Mr. P's star power spawns penguin drones, which then attack enemies.
Ama içinde Cin yok.
We know that from the Brawl Talk, from the thumbnail, there it was released the first time, and now you can obviously see it in the gameplay as well.
Şimdi arkadaşlar siz bunu yalan falan sanabilirsiniz şey olduğunda.
These drones were the first key to uncovering Mr.
Gösterdiğinde ama adamın kanıtları cidden şey olduğunu gösteriyor.
P's dark secret. There's another secret hidden in the text, which I will explain in a minute, but for now let's focus on the face.
Arkadaşlar altında yerde çıkan şeyler Spike'ın şeyleri, çorapları.
If this reveals another dark secret.
O çoraplarla ilgili bir gizem daha göstereceğim eğer dediğim gibi bu videoya o
Any hints from the truth identity of Mr.
Aa.
şekilde like gelirse.
P? Well, what do we got?
Şeyde.
We have this white layer.
İşte o gizem.
We have the eyes, which are just black for penguin. This is normal. The
Hadi be.
Bence şu anda gösterebiliriz.
eyebrows, somehow they remind me of something.
Yani bunu yaptıktan sonra.
Well, the cheeks, maybe they also remind me of something.
Tamam, bunu yaptıktan sonra gösterelim.
What about the beak? It's just yellow clay. Well, this is it not. These are the last working steps for our brawler. We are attaching the face to the head. It's filled with the aluminum foil.
I clean your keep it up.
You can just see
Arkadaşlar birazcık ilerleteyim, adam bildiğin hepsini çekmiş ya.
the aluminum
Ne yaptıysa.
itself. Gluing the last piece. Mr. P!
Tamam.
But who are you really?
Şimdi izleyin arkadaşlar.
In order to prepare the huge reveal, we have to create a hollow head, a hollow helmet, to hide the true identity inside this helmet.
Çıkaracak şunu.
This is how easy you can remove the aluminum foil from the helmet.
İzleyin.
And now the time has come. Are you ready for the truth?
SMR var arkasında.
Mr. P is
Evet arkadaşlar.
a secret agent tasked by the boss robot to infiltrate and undermine the brawler community.
Gerçekten bu var. Kanıtlarını iyi izleyin.
It would be very easy for one of the bigger robot minions to hide under a penguin costume.
Kanıtlarını iyi izleyin. Kanıtlarını arkadaşlar iyi izleyin.
This would explain why his star power spawns robo drones. It even says so in the introduction.
Bakın buraya geldiğinizde Robo yazıyor. Görüyor musunuz?
And isn't something penguin related anymore.
Robu.
This would even explain why him and Gene have the exact same voice.
Tek o değil. Ayrıca bir tane daha var.
Robots cannot speak, therefore they had to record the voice of another brawler as cover.
Arkadaşlar kaş.
The eyebrows?
Kaşa bakın. Mr.
Come on, this must be a reference.
P ile bunun kaşa bakın.
Watch out, brawlers.
İkisi de aynı arkadaşlar.
The robots are coming for you. What do you think about my theory? Write it down in the comments.
Evet arkadaşlar gördünüz.
I would love to read your opinion.
Sıradaki gizemi göstereceğim.
Ekmek vereyim mi? Yiyeceğiz mi ekmek?
Sıradaki gizem. Bir dakika. Sıradaki gizemi göstereceğim.
Bu var mı anneannemde? Yaptım.
Sıradaki gizem arkadaşlar. Yani gerçek. Göreceksiniz zaten şimdi.
Arkadan parmak gözüküyor.
Arkadaşlar gösterebilirim inşallah. Brawl Pass'a gelin. En kenara gidin. Şu şekilde. Bakın. Bir dakika. Kay kenara. Görüyor musunuz arkadaşlar? Spike'ın çorapları. Spike'ın çorapları var arkadaşlar. Bu gerçek. Montaj falan yok arkadaşlar. Bu gerçek. İsterseniz kendiniz de Brawl Pass'ınızdan bakabilirsiniz arkadaşlar.
Bir şey diyeceğim. Şey olabilir mi? Orada <laughs> karakterlerin giyinmesi odası olabilir mi?
Ne alaka?
Arka taraf. Ben öyle düşünüyorum.
Haydi.
Karakterlerin giyinme yerleri sanki.
Haydi.
Milletinin arkasında dağ olur, bir ölür bin
Gördünüz arkadaşlar. Burada videonun sonuna geldik. Kanalıma abone olup videomu like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Görüşürüz.
Görüşürüz.